Evet, sizlere Matematik Vadisi'nden bir sorunun daha çözümünü yapacağım integralden. Uzatmadan hemen başlayalım. X ekseninin pozitif yönde 2 birim ötelenmiş halini göstermiş. Bize alanları vermiş. A'dan A artı 2'ye B dx'i soruyor. Yani burada A ile A artı 2'nin bir esprisi yok. Çünkü ben bunun integralini alırsam bx gelir. Bana sorduğu değer B çarpı A artı 2 ile A'nın farkından 2'yi soruyor. Yani 2B'yi soruyor. 2B yani benim bulmam gereken B. Peki B'yi nasıl bulacağım? Asıl sorun şurada. A noktası neymiş? A'ya B'ymiş. Kanalımda daha önce buna benzer bir soru çözmüştüm. Bu soruda şunu kullanmamız gerekiyor. Bu iki eğri arasındaki alan, şu iki eğri arasındaki alan şuna eşittir. Başlangıcından bitişine doğru çizdiğimiz çizgiler arasındaki paralel kenarın alanına eşittir. Yani bunu daha önce bir daha çözmüştüm. Bunun ispatı da belli ama bu ispatını verip çok uzatmak istemiyorum. Bu çok önemli ve değerli, çok kısaltan bir bilgi. Şimdi benim bunun alanına ulaşmam gerekiyor. 2 yazarsam. Bir de benim bu bulduğum değer hep fazladan azı çıkarmam gerekiyor. Yani buraya 15 dedim mesela. Buraya 8 verdiği değer 8. Şura 12, şura 3. Yani kırmızının üstte olduklarından yeşilin üstte olduklarını çıkarmam lazım. Kırmızının üstte oldukları neler? 15 var. Bir de 12 var. Yeşilin üstte oldukları neler? 8 ve 3 var. Yani benim bu iki eğri arasında kalan alan ama şunların farkını almam gerekiyor. Yani kırmızının üstünde olduğundan yeşilin üstünde olduğunu çıkarmam. Yani hangisi fazlaysa ona göre. Eğer yeşilin üstte oldukları fazla olsaydı ondan onu çıkarırdım. Yani ben bunu çıkarırsam 27 eksi 11'den 16 geliyor şunun alanı. Burası 2 ise demek ki bunun şu yüksekliği 8'miş. Bunun bu yüksekliği 8 ise zaten B dediğim 8. Bana da 2B'yi soruyor, 16. Buna benzer sorular çözdüm. Bu yöntem çok hayat kurtarıcı bir yöntem. Daha çok uzun uzun işlem yaparak da her yere A, B, C diyerek de bir şey çıkartabilirdik ama çok uzardı. Bunu bilmeniz çok işinize yarayabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada kanala abone olursanız çok sevinirim. Çünkü bana bir destek lazım. Ben büyüyeyim ki büyüdükçe sizlere daha faydalı içerik üretebileyim. Siz beni büyüttükçe ben de sizlere daha çok fayda sağlayabileyim. Dediğim gibi abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.